Merhaba arkadaşlar, bugün bunu açıyoruz.
Hoş geldin. Bakın arkadaşlar, Lina Bilce böyle stickerlar aldı. Bir diğerini de buraya gösterelim. Siz de görün bunları. Böyle kağıt oyuncaklar, kıyafetleri var. Ve bugün kıyafetlerini giydirecek Lina Bilce.
Merhaba. Bakın arkadaşlar, bu Enes, bu Wednesday. Ya şimdi bunu açıyorum.
Diğer paketini mi açıyoruz?
Evet.
Tamam.
Bunu çıkarıyorum.
Yaparken hep göster, tamam mı bize Lina Bilce?
Çıkardım. Bunda da çıkmam. Çok inanılmaz. Ama bunu pek beğenmedim. Değinim beğenmedim. Ama sadece pek bu tişörtü desteğimi beğendim.
Onu da göster o zaman Lina Bilce. İlk önce onu göster bence. Nasıl bir defter o? İçinde göster. İçlerinde de yapıştırmıştın daha önceden. Boş sayfalar görünüyor. Bir tane aç, bir tane. Sticker yerini.
Stickerlayı.
Hı hı.
Sticker'ı ayırıyorum. Tamam, desteğimi aldık, ben kapatayım. Size göstereyim.
Evet, çok güzel. Bekle. Böyle bir şey demek ki. Tamam. Wow, onu da çekelim, bekle. Çok meraklıyım. Lina Bilce nasıl bir kıyafet yapacaksın bakalım bir bebeklerine.
Sonra. Daha bebek yesmeyene bakma. Ama bunda tek giydirme yesmi yok. Ama bunda giydireyim. Bak annem burada var bunun.
Onun kızları orada çünkü bak iki tane. İki tane kızları orada gördüm. Sen şimdi istediğini yap hadi, bekliyoruz. Arkadaşlarımıza göster, çok meraklıyız.
Kızı zaten göstermiştik.
Kızları tekrar yapıştırırken göster. Yukarıdan kameraya da gösterebilirsin.
Suyu.
Evet.
Arkadaşım sonra giydi. Ama Enol çok güzel. Bu da benzi. Bu bence iki, üçüz Enol. Bu prenses, bu da prenses. Üçü prenses. Ama bir Wednesday.
Evet, hadi göster bize o zaman onu.
Giyinme.
Çok merak ettim. Arkadaşlar siz de merak ediyor musunuz nasıl bir şey yapacak Lina Bilce?
Ama ben daha kıyafetleri giydirmek istiyorum.
Çok merak ediyoruz ya.
Karıştırılan kıyafetteyim.
İstediğini yapabilirsin. O senin oyuncağın çünkü.
İlk önce eteği.
Ay çok güzel oldu Lina Bilce. Başka ne yapacaksın?
Ama tek bir üst olmadığı için onu yapamıyorum. Yani bu onu çıkartırsın sticker'ı ya.
Evet tamam olur.
Ama şimdi artık çıkarayım.
Tamam başka bir şey daha giydir. Başka bebekleri de giydir.
Bak şu bebeğin kıyafetini. Size bunu giydiririz. <laughs> Ben çok
Çok güzel.
Çok güzel. Suya yanındaki arkadaşı da.
Ah, arkadaşını da yapıyorsun Lina Bilce. Çok heyecanlı.
Ama arkadaşı çok.
Arkadaşı çıplak kalmış. Ona hemen elbise giydirmek lazım.
Arkadaşım
Evet arkadaşlar.
yok.
Elbise giydirmek lazım. Sizce hangisini giydirelim? Lina Bilce renkli kaftanı seçti galiba.
Ay bu olsun.
Hayır vazgeçti. Neye karar verdin Lina Bilce? Pembe elbiseye karar verdi.
Merhaba arkadaşlar.
Ay çok güzel oldu. Bayıldım.
Aa, altındaki.
Arkasında da bir şekil var.
Evet.
Arkasında da prensesler var.
Wow! Şimdi de hangi renk giydirdin Lina Bilce?
Pembe ve yenk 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 yenk.
Evet, hepsi bitti mi şu anda? Bakalım, birazcık düz göster, göremiyoruz. Wow, mavi bebek, pembe bebek, renkli bebek ve pembe ama...
İkiz pembe. Pembe. Bütün yenki, bütün yenki. Mavi mavi.
Evet, bize tekrar gösterir misin arkadaşlarına?
Tekrar giydirmek istiyorum.
Çok güzel yapmışsın. Çok güzel olmuş değil mi arkadaşlar? Çok güzel olmuş Lina Bilce. Şimdi ne yapacaksın?
Evet.
Yeniden mi?
Desteğimi yapıştırdım.
Tamam.
Siyah desteğimden yani neden yapıştırmıyorum kıyafet? Ama burada boş yer vardı.
Evet, ben hemen bulayım. Ver bana Lina Bilce istersen.
Tamam.
Ama arkadaşlar damat tamam mı yapar? Aa!
Bu da Emin yapıyor ama.
Evet, onları da göstersene kameraya. Bakın Lina Bilce sticker defteri çok seviyor stickerlarla oynamayı. Değil mi Lina Bilce?
Evet. Boş tarifim buldum. Ama daha desteğim vardı. Kırmızı.
Arkadaşlar ben Lina Bilce defteri tutacağım. Tamam mı?
<laughs>
Hadi gel.
Kıyafette ilk önce.
Arkadaşlar, Lina Bilce resim yapmayı çok seviyor. Barbie giydirmeyi çok seviyor. Kağıt oyuncakları çok seviyor. Başka neler seviyorsun Lina Bilce sen?
Maşallah. En küçük şey.
En küçük şeyleri mi gerçekten?
Hı hı.
Peki neden seviyorsun onları? Anlatsana bize biraz.
<laughs> Çünkü çok komik oldu gayıcık.
Peki şu an ne takıyorsun? Biz görmüyoruz. Arkadaşların da görsün. Ne o?
Kay.
Taş takıyor.
Neden hiçbirisinin kasmıyor?
Ne bileceğim?
Arkadaşlar bunun kıyafetlerini yaptım. Ama değerinin çok kötü. Tabii.
Çok güzel bir oyun bu Lina Bilce. Çok beğendim. <gasps> Çok güzel olmuş ya.
Wow, bunu biraz <laughs> ayıp oldu.
Arkadaşlar bakın.
Aa, D'ye de gitmesi yapıştırayım. Yapıştırmak istemiyorum.
Onun ilaçları da vardı bakayım. Hapı da vardı, dondurmaları da vardı.
Kapı düştü. İyi acıdı.
Ay hasta var, bebek varmış orada. Ona ilaç içirsen iyileşsin.
Hasta bebeği göremiyorum. Üstü çıplak bebeği.
Evet. Önce kıyafetini giydir. Çok çok üşümüş.
Ama başka kıyafet giydirdim hemen.
Ne giydirmelisin?
Etek arkadaşlar ben bunu giyiyorum ama dondurma giyeceğim. Dondurma kız, dondurma kız, seni yemezler. Dondurma kız, dondurma kız, cupcake kız, cupcake kız, seni yiyemezler.
Cupcake kız mı?
<laughs>
Ay çok güzel oldu. Bayıldım. Ah ne giydi o?
Cupcake.
Cupcake mi yiyor?
Cupcake ve etek giydi.
Aa tamam.
Etek üstünde giy.
Diğerlerine de bir şeyler yedir. Onlar aç kalmışlar.
Bir şey giydi diyorsun mu?
Bugünlük bu kadar yeter.
Sana sesini yapıştırmak neden aklıma gelmedi?
Sanat eserine.
Evet, o zaman.
Şiş yapıştırayım.
Kocaman bir sanat eseri değil mi arkadaşlar o?
Evet.
Hadi yapıştır bakalım. O sanat eserini kim yaptı anlat arkadaşlarına, bilmiyorlar ki.
Mavi.
Lina Bilce bu sanat eserini çok seviyor. Değil mi Lina Bilce? Hatta şöyle fotoğrafınızı çekeyim sizin.
Düş.
<laughs> Çok güzel oldunuz.
Ayakları iki parmakla tutup. Videomuzu izlemeyi, like almayı, abone olmayı, like almayı.